Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LGS yorumlama, LGS'yi değerlendirme yapacağız. Ben bu yıl LGS'ye girdim, 2021 LGS'ye. İlk önce 2020 LGS ile 2021 LGS'yi bir karşılaştıralım. 2020 LGS gerçekten basitti. Sayısal da en çok da matematik gerçekten çok basitti. Çünkü yapılabilecek düzeydeydi. 8. sınıf öğrencileri rahatlıkla 2020 LGS'yi, matematik açısından konuşuyorum, rahatlıkla yapabilirlerdi. Gelelim 2021 LGS'sine. 2021 LGS'sindeki matematikler gerçekten zordu. Çünkü YKS sorularına benzer sorular sormuşlardı ve üniversite öğrencileri bile zar zor çözdü soruları. Yani ondan dolayı biz pandemideydik. Pandemi sürecinde okula bile az çok gittik ve olanaklar farklıydı. Birimiz özel okula giderken diğerimiz normal devlet okuluna, diğerimiz okula bile gidemiyordu. Yani köyde ders çalışıyorlardı. Ondan dolayı ben açıkçası bu sınavı gerçekten adaletli bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Geçen seneki öğrenciler daha çok okula gittiler, daha çok konu gördüler. Daha çok konu görmelerine rağmen onlara daha basit soruldu. Neyse, konumuza dönelim. 2021 LGS'si kısacası sayısal açısından gerçekten matematik çok zordu. Ha, fen basitti, zor değildi. Ama ben fende sürekli bir dikkatsizlik hatası yaptığımdan dolayı, soruları heyecanlı okuduğumdan dolayı aman sürem yetsin, şu olsun bu olsun şeklinde düşünerek <laughs> bazı soruları yanlış yapmışım. İlk önce ben sözelden başlamak istiyorum. Benim sözelde Türkçem bir yanlış. O da hangi soru? Şöyle göstereyim bir dakika. 14. soru. B kitapçığında 14. soruya ben Ceyhan demiştim ama cevap Adana'ymış. Ha, niye Adana olduğunu hala anlamış değilim. Yani bence soru hala çok saçma. Çünkü A şıkkında mantıklı bir cümle yok. A şıkkını okuduğumuz zaman direkt eleyebiliyoruz. Tamam, C şıkkı da mantıksız ama A şıkkı da mantıksız. Ondan dolayı bence bu soruyu elemeliler. Sonrasında inkılapta iki yanlışım çıktı. O da B kitapçığında birinci soruyla ikinci soru ardı ardına soruları yanlış yapmışım nedense. B kitapçığında inkılapta birinci ve ikinci soruları yanlış yapmışım. Çünkü birinci soruda ilk işaretlediğim doğruymuş. Ben Bursa demiştim ilk başta. Sonrasında okudum ve Ceyhan'dır diye düşündüm. Ama cevap Bursa'ymış. Ondan dolayı yanlış yaptım onu. İkinci soruya gelince ben ikinci soruda paragrafı okuduğum zaman tam olarak kendi kafamda süzerek algılayamamışım. Yani onu fark ettim. Eve geldim, baktım soruya. Gerçekten de C şıkkının çok mantıklı olduğunu gördüm. Ben A şıkkı demiştim ama cevap Ceyhan'mış. Ondan dolayı bir yanlışım çıktı. Din kültüründe iki yanlışım çıktı benim.
Bir B kitapçığında 6. soru, bir de B kitapçığında 9. soruyu yanlış yaptım. B kitapçığında 6. sorudan insanı diğer varlıklardan ayıran özellik akıl ve iradedir diyor. Ben ona doğru demiştim ama cevap insanın özgürlüğü ile sorumluluğu arasında doğrudan bir ilişki vardır diyormuş. Bir yandan aslında Ceyhan da mantıklı ama bana hala Adana doğru geliyor. Neden öyle bir şey yaptım ben de algılayamadım daha. 9. soruyu evet anladım. 9. soruda ben A şıkkı ile C şıkkı arasında kaldım. Gittim C şıkkını işaretledim ama cevap Adana'ymış. O yüzden sonrasında eve geldim, okudum tekrardan ve anladım. İngilizcem full. İngilizce gerçekten basitti. Yani ben ve şöyle bir şey var. Birden araya girdim ama. Nedense 2021 LGS'sinin konu başlıklarını attıkları zaman bütün konulardan sorumluyduk. O yüzden biz elektrik konusuna ağırlık verdik. Çünkü eleyeceklerse fenden elektrik konusunda eleyeceklerdi. Geometrik cisimler çıkmaz dediler. Evet ama yine de çıkabilir dediler. 2021'in şansına çıkar dediler. Biz de o yüzden ha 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 2000 geometrik cisimleri elektriğe çalıştık ve ne elektrik çıktı, ne geometrik cisimler çıktı, ne koordinat sistemi çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Bunları çıkarmadılar ve bizi boş yere yordular. 2021 2020 tayfasına da yapsalardı o zaman. Ne kadar adaletsizler. Neyse. Gelelim sayısala. Sayısalda benim iki yanlışım var. Yani matematikte iki yanlışım var. O da 8. ve 9. soru B kitapçığında. 8. soruya ben Bursa demiştim. Pardon, Adana demiştim ama cevap Bursa'ymış. Ben orada asal kelimesine dikkat etmemişim ondan dolayı. 9. soruda da 1. ve 2. sütunda farklı sayılar olacak diyormuş. Ben o farklı sayılar olacak kelimesini yanlış anlamışım. Daha doğrusu dikkat etmemişim. Ondan dolayı yanlış çıktı o da. Onun dışında matematikte bir yanlışım yok. Fen basit demiştim ama dikkat isteyen sorular vardı. Ondan dolayı fenimde 3 yanlış. Bir sayısı B kitapçığında 6. soru. Sonrasında B kitapçığında 10. soru. Ve B kitapçığında bir dakika B kitapçığında 20. soru. Bu üçünü ben yanlış yapmıştım. Ama okudum ve anladım. Sadece B kitapçığında 10. soruyu anlamadım. Onda da kaldıraçlı soruydu. Kaldıracı zaten tam olarak yapamıyordum. Çünkü aklım almıyordu ama bence 1-2 doğruydu. 3 olmuyordu ama 3 de oluyormuş. Bilen varsa anlatırsa çok sevinirim. Çünkü gerçekten yani ben anlamadım onu. Ondan dolayı.
Bugünlük YouTube videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıya beğendiğinizi gösterin. Abone olun ne olursunuz. Ve kendi netlerinizi, yanlışlarınızı yazın. Matematikte kaçar yanlışınızın olduğunu yazın. Instagram hesabım Didar Ezgi Bilgen. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.